Sevgili izleyicilerimiz, Doğan Medya kanalından herkese merhabalar. Milli takımda Şenol Güneş'ten boşalan koltuğu kim devralacak? İşte muhtemel hoca adayları. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olursanız seviniriz. Milli takım Dünya Kupası elemelerinde grupta dört maça daha çıkacak. Kalan maçlarımız Norveç, Letonya, Cebeli Tarık ve Karadağ karşı olacak. Norveç dışında kağıt üstünde zor bir maç gözükmüyor. Bu maçların farklı kazanılması da önemli. Adı geçen hocalar ise Okan Buruk, Aykut Kocaman, Mustafa Denizli, Fatih Terim ve Löw. Şenol Güneş'le yollar resmen ayrıldı. Deneyimli teknik adamın hikayesi Hollanda maçı ile son buldu. altı bir kaybedilen karşılaşmada skordan daha çok ortaya koyulan futbol kamuoyunu çok rahatsız etti. Dün yapılan görüşmenin ardından bugün Şenol Güneş ayrıldı. Dünya Kupası milli takımımız için çok kritik. Avrupa'nın önemli takımlarında forma giyen futbolcularımız var ve marka değerimiz zarar görüyor. Bu sebeple kalan dört maçın farklı şekilde kazanılması gerekiyor. Milli takım hoca adayları arasında şu anda ismi geçenler Okan Buruk, Aykut Kocaman, Mustafa Denizli, Fatih Terim ve Löw. Okan Buruk'un gelme ihtimali diğerlerine göre daha fazla. Genç hoca boşta ve önemli deneyimi var. Başakşehir'de şampiyonluk yaşadı, Akhisar'da kupa kazandı, Rizespor'da başarılı işlere imza attı. Haberimizin sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.